Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıflarımızda okutulan psikoloji dersimizin ikinci dersini yapacağız. Birinci ünitemizin ikinci dersi. Konumuz psikolojide yaklaşımlar. İlk olarak yapısalcı yani strüktüralizm yaklaşımından bahsedelim kısaca. E, yapısalcı yaklaşımın kurucusu William Wundt'tur. Temsilcileri vardır ki Titchener, Ebbinghaus ve Küple de yardımcılarıdır, temsilcileridir diyelim. E, yapısalcı yaklaşıma göre psikoloji ne sorusunu cevaplamalıdır. Zihni yapı bakımından incelemişler. Zihin yapı bakımından algı, düşünce, irade, bellek gibi bazı öğelere ayrılmıştır yapısalcılara göre. Yapısalcı yaklaşıma göre psikolojinin amacı zihnin bu öğelerini ve bu öğeler arasındaki ilişkileri belirlemektir. İnsan zihni bir bütün olarak değil, bilinci oluşturan unsurlar en küçük birimlerine kadar tek tek ele alınmalıdır derler. Başka görüşleri nelerdir? Kişinin her bir olay karşısındaki duygu ve düşünceleri ayrı ayrı araştırılmalıdır derler ki buna işte parçacı yaklaşım adı verilir. Bu araştırmada kişilere uyarıcılar karşısında neler hissettiği ve neler düşündüğü sorulur. Alınan bu cevaplara göre de bir değerlendirme yapılır. Bireyin kendi duygu ve düşüncelerini aktarması içe bakış yöntemiyle gerçekleşir. İşte yapısalcı yaklaşım içe bakış metodunun kullanılması gerektiğini savunuyor. Ayrıca deney metodunu da kullanmışlardır diyoruz. İkinci yaklaşımsa işlevsel yani fonksiyonalizm yaklaşımı. Temsilcileri William James, John Dewey, Engel ve Woodworth'tur sevgili arkadaşlar. Yapısalcılık yaklaşımına bunlar karşı çıkıyorlar. Ee, işlevsel yaklaşıma göre bilincin ne olduğundan çok ne için olduğunu bilmek önemlidir. Biliyorsunuz bir önceki yaklaşımda ne sorusu önemliydi. Burada ise ne için olduğu. Bu nedenle bu yaklaşım zihni yapı bakımından çok işlevleri yönüyle ele almaktadır. Zihin ne içindir, ne gibi işlevleri vardır sorularına cevap aramıştır işlevsel yaklaşım. Zihnin işlevi çevreye uyumu sağlamadır demişlerdir. Bu bakımdan zihin öğelerinin yani algı, düşünme, irade, bellek gibi işlevlerini işte işlevsel yaklaşım ne yaptı? İnceledi. Fonksiyonalizm yani işlevsel yaklaşıma göre psikolojinin amacı sevgili arkadaşlar algı, düşünme, duygulanma gibi içsel eylemlerin hayatta karşılaşılan problemlerin çözümlenmesine nasıl yardım ettiğini açıklamak olmalıdır diye belirlemişler. Bu yaklaşımın benimsediği metot içe bakış ve gözlemdir diyeceğiz.
Üçüncü olarak davranışlar yani behaviorizm yaklaşımı vardır ki kurucusu John Watson'dur. Temsilcileri Ivan Pavlov, Thorndike ve Skinner ile Das Hale'dir. Bu yaklaşım insanın iç yaşantıları yani bilinç halleriyle ilgilenmiyorlar. Bu yaklaşıma göre psikolojinin konusu nedir? Organizmanın gözlemlenebilen ve ölçülebilen davranışlardır. Bu nedenle içe bakış metodunu reddetmişler. Yapısalcı ve işlevci yaklaşıma karşı çıkıp psikolojinin metodunun deney ve dış gözlem olması gerektiğini savunmuşlardır. İç gözlem yoluyla bilincin incelenmesi subjektif yani öznel sonuçlar verir diye fikir yürütmüşlerdir. Davranışsal yaklaşım insan iç dünyası ile ilgili sorular sorulduğunda her zaman doğru cevap vermez demişlerdir. Davranışları objektif inceleyebilmek için deney ve dış gözlem metotları kullanılmalı. Davranışların öğrenme yoluyla kazandığını savunmuşlardır. Aynı zamanda insan davranışlarını daha iyi anlamak için hayvan davranışlarının da incelenmesi gerektiğini ileri sürerler. Davranışçı psikologlar uyarıcıların cinsi, şiddeti ve tekrarıyla ilgili davranışların türü ve kuvveti arasındaki ilişkiyi de yine araştırmışlardır. Onlara göre her davranış daima dışarıdan gelen bir etki sonucu ortaya çıkar. Yani dışarıdan bir etki yoksa herhangi bir davranış ortaya çıkması da söz konusu değil. Bu yaklaşım psikologlarına uyarıcı tepki yani U T psikologları da denir. Bu yaklaşıma göre psikolojinin amacı organizmanın nasıl davranacağını önceden tahmin edip bu davranışları kontrol altına almak olmalıdır ki iyi bir öngörünüz olması gerekir. Dördüncüsü psikoanalitik yani psikodinamik yaklaşım. Kurucusu Sigmund Freud'dur. Temsilcileri Albert Adler, Jung, Horney, Fromm ve Erikson'dur ki Freud ismi burada çok önemlidir. Davranışsal yaklaşıma bunlar karşı çıkarlar. Freud'a göre bugünkü davranışların nedenlerini anlayabilmek için bireyin geçmiş yaşantılarını yani sıfır altı yaş çok önemlidir. Çocukluk yaşantısını muhakkak incelemek gerekir der Freud. Freud'a göre insan doğuştan saldırganlık, ölüm ve cinsiyet, cinsellik diye iki temel güdüye sahiptir. Doğuştan ölüm ve cinsellik iki farklı güdüdür insandaki en önemli. İşte bu güdüler toplumca hoş karşılanmadığı için farkında olmadan bilinç altına itilmektedir der Sigmund Freud. Freud der ki özellikle çocukluk döneminde bilinç altına bastırılan bu güdüler kişiliğin oluşmasında etkili olur. Bu temel güdüler rüyada, hayallerde, rahatsızlık şeklinde kendini ne yapar? Gösterir der Freud. Psikolojinin psikanaliz yöntemiyle yani hipnoz, rüya analizi ve serbest çağrışım yollarıyla bilinç altına itilmiş bu şeyleri bilinç düzeyine çıkartılabileceğini savunmuştur. Yöntem olarak da vaka yani örnek olay incelemesini kullanmıştır.
Freud insan bilincini id, ego ve süperego olmak üzere üçe ayırır. Bu çok meşhur bir ayrımdır. İd, ego ve süperego. İd nedir? Kişiliğin çekirdeğini oluşturur. İlkel ihtiyaç, dürtü ve güdülerden oluşur ve haz prensibine dayanmaktadır der. Kişiliğin biyolojik unsuru vardır der. Süperego kişiliğin sosyal yani ahlaki yanıdır. İd'in sınır tanımaz isteklerini ahlaki yönden değerlendirir. Bu yüzden id ile ne yapar? Süperego arasında sürekli bir çatışma vardır. Ego kişiliğin gerçekçi yönüdür. Ego, id ile süperego arasındaki denge kurmaya çalışan yönetici gibidir. İkisi id ve süperego biliyorsunuz farklı kutuplar. Ego tam ortada ikisini uzlaştırmaya çalışıyor. Bütün gücünü id'den almaktadır. Kişiliğin psikolojik yanını oluşturmaktadır. Kişilikte bu üç sistem sürekli etkileşim halindedir. Davranışlar bu etkileşimin bir ürün olarak ortaya çıkmaktadır görüşü hakimdir. Geçelim beşinci Gestalt yani bütüncül yaklaşıma. Kurucusu Wertheimer'dır. Temsilcileri de Koffka, Köhler ve Levin'dir. Bu yaklaşım diğer yaklaşımların özellikle yapısalcı yaklaşımı parçacı olmaları nedeniyle eleştirmektedir. Parçacı yaklaşımlar nesnelerin algılanmasını bunların ayrı ayrı öğelerin algılanması olarak açıklıyor. Oysa herhangi bir durumun öğeleri birbiriyle ilgilidir ve bunların her biri ancak bütünlük içinde ele alındığı zaman bir anlam kazanır der Gestalt yani bütüncü yaklaşım. Bütün onu oluşturan parçaların toplamından farklıdır der. Parçaları ayrı ayrı incelediğinizde bütüne ulaşılamaz ve bütün görülemez. Davranışlarımızda basit öğelerin bileşiminden oluşmaktadır derler. Davranışlar bütün ve karmaşık bir olaydır. Bu yaşantılar ve davranışlar fiziksel, ruhsal ve çevresel gibi birçok faktörün belirli biçimlerde veya oranlarda örgütlenmesi yani birleşmesinden oluşmaktadır. Puzzle'ın bütün parçaları bir araya gelmedikten sonra yorum yapmayın derler ya, işte Gestaltçı yaklaşım puzzle'ı birleştirmeye hedefler. Bugün bir kimsenin okuma yazma öğrenirken harfleri değil de kelimeleri öğrenmesi bu görüşün eğitime uygulandığı örnektir. Eskiden harfler öğrenilirdi, günümüzde ise kelimelerin harfler öğrenilebiliyorsun. İşte bu Gestalt yaklaşım. Bu yaklaşım özellikle sezgi metodunu kullanıyor. Ayrıca içe bakış, dış gözlem ve deneysel metotlarından da istifade etmektedirler. Geçelim insancıl yaklaşım yani hümanist yaklaşıma. Temsilcileri Sartre, Maslow, Rogers, Bühler, Franke ve Binswager'dir. Gestaltçı ve varoluşçu felsefe akımının görüşlerinden e, hümanist yaklaşım etkilenmiş. Bu yaklaşım insanı ve insan özgürlüğünü, zaten hümanizm demek insan özgürlüğünü merkeze almaktadır. Davranışçı ve psikodinamik yaklaşımlarına karşı çıkıyorlar. Çünkü bu yaklaşımlar insanı pasif olarak görüyor. Yani insanın etkiye karşı sadece tepki gösteren bir varlık olduğunu, etkinin olmadığı zaman da tepki gösterilemeyeceğini savunuyorlar.
Hümanistler ise yaklaşım insanı aktif bir varlık olarak görür. İnsanı gelişme gücünü kendinden alan, kendi kendini var eden varlık olarak tanımlar. İnsan eylemlerinde bilinçli ve aktif bir varlıktır derler. İnsanlar her şeyi kendilerine göre algılar ve buna göre davranırlar derler. Başka, insanların bu algılamalarına iç faktörler, o andaki duyguları, ihtiyaçları, inançları, geçmiş yaşantıları da etkilidir. Bu nedenle davranışları incelemek için empati metodu, yani kendini oraya koyma metodu, psikolojinin amacı da insanı anlamaktır derler. Peki insanı anlamak için insanın iç yaşantılarını incelemesi gerekir. Bunun için en etkili yöntem içe bakış yöntemidir. Yani bu yaklaşım psikologları davranışları incelemede içe bakış ve empati metotlarını uygulamaktadır. Yedincisi bilişsel yaklaşım. Kimdir temsilcisi? Jean Piaget ve Jerome Bruner'dir. Biliş, İnsanın dünyayı tanıma, anlama ve öğrenmeye yönelik gösterdiği her türlü zihinsel etkinliklerdir. Bunlara göre diğer canlılardan farklı olarak dikkat, algı, düşünme, bellek gibi zihinsel süreçlerle etkin bir canlı olarak çevresini anlar ve yorumlar insanoğlu. O halde davranışları bilinçlendirmek bilişsel süreçlerdir derler. Bu nedenle insan davranışlarını anlayabilmek için dikkat, düşünme, bellek, algı gibi bilincin hallerinin incelenmesi gerekir. Bilişsel süreçler insanın gelişim aşamalarına göre sırayla ortaya çıkmaktadır. Bu yüzden Piaget belli kavramların özümlenebilmesi için zihinsel gelişmede belli aşamaların tamamlanmış olması gerektiğini savunur. Piaget zihinsel süreçleri incelerken deneysel metotlardan da istifade eder. Bilişsel yaklaşım insanı pasif bir varlık olarak değil, uyarıcıları algılayan, onları işleyen, onları anlamlandıran aktif bir varlık olarak görmektedir. Bunlara göre insanı diğer canlılardan ayıran en belirgin özellik onun dıştan gelen uyarıcıları işleyebilmesi ve onları anlamlandırabilme yeteneğidir. Bu nedenle psikoloji dışarıdan gözlemlenemeyen zihinsel süreçlerin türü ve yapısıyla gözlemlenebilen davranışların türü ve özellikleri arasındaki ilişkiyi araştırmalıdır derler. Sekizinci olarak nörobiyolojik yaklaşım vardır ki temsilcisi Amerikalı Adolf Mayer'dır. Bu yaklaşım sinir sistemi, iç salgı bezlerinin yapı ve işleyişleri, bireyin beslenme düzeni ve kanın kimyasal yapısının davranışlar üzerindeki etkili olduğunu savunmasıdır. Temelde tüm psikolojik olayların beynin ve sinir sisteminin etkinliği sonucu ortaya çıktığını, bu nedenle beyin ve sinir sistemi ile davranış arasında sıkı bir bağlı olduğunu araştırmamız gerektiğini savunurlar. Ayrıca iklimle ilgili etkenlerin bedendeki nörokimyasal süreci etkilediğini, davranışlarda etkilediğini savunurlar. Yapılan birçok deneyde davranışların biyolojik yapıdan bağımsız olmadığını da ortaya koymuşlar. Örnek verecek olursak, beynin bazı bölümlerine hafif elektrik uyarımları verildiğinde öfke, zevk, acı gibi duyumların oluşmasına ve hatta geçmişte yaşanan bazılarının tekrar hatırlanmasına neden olduğunu ispatlamışlar.
Adolf Mayer'a göre insan davranışları üzerinde biyolojik yapı kadar psikolojik durum ve çevre de çok etkilidir. Bu nedenle davranışların açıklanmasında biyolojiden yararlandığı kadar psikoloji ve sosyolojiden de yararlanması gerektiğini nörobiyolojik yaklaşım savunmuştur. Altıncı bölümde sevgili arkadaşlar psikolojide araştırma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Psikoloji biliminde doğrudan gözlemlenen davranışların ölçülmesinde uygun deney düzenekleri kullanmaktadır. Dolaylı gözlenen davranışların dikkat, bellek gibi zihinsel süreçleri, zeka gibi yetenekler, kişilik özelliklerinin ölçülmesinde ise test veya ölçek adı verilen ölçme araçları kullanılmaktadır. Şimdi betimleyici yöntemlerle başlayalım. Birincisi gözlem. Bu da kendi içerisinde doğal gözlem. Bir olay veya herhangi bir canlı doğal ortamlarında doğal halleriyle araştırmacının herhangi bir müdahalesi olmaksızın izlenmesi. Doğal halde araştırmacı onu izliyor. Doğal gözlemde nelerin gözlemleneceğine ilişkin bir seçim yapılmıyor. Her davranış gözleniyor ve gözlemler ayrıntılı olarak kaydediliyor. İşte doğal gözlem katılımlı ve katılımsız olmak üzere de kendi içerisinde ikiye ayrılır. İkincisi sistematik gözlem. Doğal gözlemin aksine araştırmacı seçilen belirli bir davranış üzerinde sistematik olarak gözlem yapıyor. Bir plana göre yapılıyor bu. Yeri, zamanı, koşulları önceden araştırmacı tarafından belirleniyor. Bu gözlemler için laboratuvar gibi özel alanlar hazırlanıyor. Gözlenenler gözlendiklerinin farkında oluyorlar burada. İç gözlem yani içe bakışsa kişinin kendi üzerinde gözlem yapması, kişinin kendi duygu ve düşüncelerini olduğu gibi aktarmasıdır. Tarama yöntemlerinden teste bakalım. İnsanların zekalarını, ilgilerini, yeteneklerini, tutumlarını, kişiliği gibi bireysel ayrılıkları ölçmek amacıyla kullanılan standart sorular şeklinde bir metod uygulanır ki işte buna test denmektedir. Anket ise e, sistematik gözleme girer aslında bu da. Anket belirli bir konu hakkında çok sayıda bireyin duygu ve düşüncelerini ölçmek için hazırlanmış öncedeki soru listeleridir. Anket yönteminde sonuçların güvenilir olması için soru listelerinin amaca uygun hazırlanmış olması gerekiyor. Ayrıca örneklem grubunun da evreni iyi bir şekilde temsil etmesi gerekiyor. Üçüncüsü görüşme, mülakat dediğimiz yüz yüze ve sözel olarak yapılan bir bilgi toplamasıdır. Bu konuşma bir kişiyle olabileceği gibi bir grupla da oluşturulabiliyor. Dördüncüsü vaka yani örnek olay çalışması. E, bu da yine bir sistematik gözlemdir. Vaka çalışmasında incelenen konu enine boyuna, derinliğine, bütün yön ve boyutlarıyla inceleniyor. Bu yöntem bireyin psikolojik durum hakkında ayrıntılı bir bilgi sağlaması açısından önemli. Bilgiler yapılan görüşmelerin, klinik psikologların ve psikiyatrların yaptığı değerlendirmelerden, uygulanan psikolojik testlerin sonuçlarından, işte sosyal dediğimiz aile, arkadaş, okul, iş çevresi gibi mesleki ve eğitim durumu hakkında bilgilerden oluşmaktadır.
Korelasyon yani istatistik yöntem. Korelasyon iki değişken arasındaki ilişkiyi ifade eder. Bu ilişki artı bir ile eksi bir arasındaki sayılarla ifade edilir ve üç türlü korelasyon var. Birincisi pozitif korelasyon. İki değişken arasında ilişki varsa ve biri artıp diğeri de buna bağlı olarak artıyorsa ya da biri azalırken diğeri de buna bağlı olarak azalıyorsa, doğru orantı varsa dediğimiz gibi pozitif korelasyon meydana geliyor. sıfır ile artı bir değerler arasında sayılarla ifade ediliyor. Bu mesela boy arttıkça kilonun da artması, zeka bölümü yükseldikçe başarının artması nedir? Pozitif korelasyondur. İkincisi negatif korelasyon. İki değişken arasında ilişki varsa ve biri artıp diğeri de buna bağlı olarak azalıyorsa ya da biri azalırken diğeri artıyorsa, yani ters orantı varsa aralarında ne vardır? Negatif korelasyon vardır. sıfır ile bu da eksi bir arasında ifade ediliyor. Örnek verelim. Kendine güvensizlik arttıkça başarının azalması. Dikkat arttıkça hata oranının azalması. Burada ne vardır? İşte negatiflik var. Üçüncüsü nötr korelasyon. İki değişken arasında hiçbir ilişki olmazsa, sıfır rakamıyla ifade edilirse, patates yemekle daha iyi araba kullanma arasında hiçbir ilişki yoktur. İşte sıfır rakamına en uzak sayı en yüksek korelasyon ifade eder. Yani en yüksek korelasyon artı bir ve eksi birdir. Yoksa sıfır nötrdür. Deneysel yöntem sevgili arkadaşlar. Deney olayların yapay olarak araştırmacının hazırladığı koşullarda oluşturulmasıdır. Deneysel yöntemin temel amacı nedir? Davranışları neden sonuç ilişkisi içerisinde incelemektir. Bunun için araştırmacılar öncelikle bir hipotez, yani bir varsayım oluşturmak zorunda. Hipotez dediğimiz doğruluğu bir araştırma ya da deney ile test edilmeye çalışılan öngörülere deniliyor. Psikolojide deneysel araştırmalarda genellikle birbiriyle eşleştirilmiş iki grup ele alınır. Bunlar nedir? Birincisi deney grubu, ikincisi kontrol grubu. Deney grubu dediğimiz koşulların değiştirildiği ve bağımsız değişkenin uygulandığı, yani deneyin yapıldığı gruptur. Kontrol grubu ise koşullarına müdahale edilmiyor. Kontrol grubunda koşullarına müdahale edilmiyor. Deney grubuyla karşılaştırma yapılmak için bir kontrol grubu oluşturuluyor. Bu grupta doğal gözlem yapılıyor. Deney grubundan tek farkı bağımsız değişkenin burada olmaması, araştırılan konusunu bunlara uygulanmaması. Diğer şartlar bakımından deney grubuyla birebir aynı kişilerden, aynı özelliklerden oluşturuluyor. Deneyde iki tür değişken var. Bunlar bağımlı ve bağımsız değişkenler. Bağımsız değişken araştırmada etkisi incelenen değişken, yani olayın nedeni. Bağımlı değişkense bağımsız değişkene bağlı olarak ortaya çıkan bir sonuçtur. Yani bağımsız değişkenden etkilenen faktördür.
Deneyde dedik ki iki türlü değişken var. Şimdi bir örnekle bunu tam açıklayalım. Düzenli yapılan tekrar öğrenmeyi arttırır diye bir öngörümüz var diyelim. Bunu deney hipotezi olarak ele almak istiyoruz. Her bakımdan ne yapacağız? Denk iki tane grubumuz olacak. Birinci gruba müdahale ederek tekrar yapmalarını sağlayacağız. İkinci grubumuz ise hiçbir müdahale etmeyerek onları doğal olarak gözlemleyeceğiz. Diyelim bir aylık süre sonucunda iki gruba aynı soruların olduğu bir sınav yapacağız. Sınav sonucunda birinci grubun daha başarılı olduğunu ne yapacağız? Gözlemleyeceğiz. Deneyde müdahale edilen ve tekrarın yapıldığı, yani bağımsız değişkenin uygulandığı grup olan birinci grup deney grubu, diğer grup ise nedir? Kontrol grubudur. Deneyde etkisi incelenen ve sonucu etkileyen değişken tekrardır. Bu nedenle bağımsız değişken neymiş? Tekrardır. Deneyde bağımsız değişkene yani tekrara bağlı olarak ortaya çıkan sonuç ise öğrenmenin daha iyi olmasıdır. Bu nedenle bağımlı değişkende öğrenmenin daha iyi olması yani başarıdır diyoruz. Sevgili arkadaşlar, deneyler genellikle hayvanlar üzerinde yapılmakta. Hayvanlar üzerinde yapıldığı zaman bazı etik ilkelere ihtiyaç vardır ki nedir bunlar? E, hayvanlara kötü muamele edilmemesi, önemsiz ve gereksiz olduğu hayvanların kanaati uyandırılmamalı, hayvanlara ağır acı, stres ya da eziyet verilmemeli ve bilimsel açıdan güvenilir verinin hayvanlara mümkün olduğu kadar az acı çektirerek yapılması, başka deney hayvanlarına türüne uygun ortam hazırlanması, başka deney amaçlı hayvanların sorumlu veteriner hekim gözetiminde yapılması elzemdir. Ayrıca deney amaçlı çalışmaların sorumlu veteriner hekimle gözetiminde yaptığımız zaman elde ettiğimiz geçerli ispatlanmış alternatif yöntemler varsa hayvan deneylerine etik olarak uygun görülmemesi gerekir. Deney için en uygun hayvan türünü seçmeliyiz. Deney hayvanlara gereksiz acı ve ağrı verecek deneylerden kaçınmalıyız. Şiddetli ve sürekli ağrı çeken veya normal hayatını sürdürebilecek duruma gelen hay- deney hayvanlar ise sağlık açısından çevre için risk oluşturacağı için veteriner eşliğinde hayatlarına son verilmesi gerekiyor. Peki insanlar üzerinde yapılırsa ne gibi ilkelerimiz var? Araştırmada ses ya da görüntü kaydı yapılacaksa önceden araştırmaya katılan kişilerden izin alınmalı. Yeteri kadar veri toplamadan genel yargılarda bulunmaktan kaçınmalı. Elde edilen istatistiksel veriler değiştirilmemeli. Katılımcılara araştırmanın özellikleri, yapılış hakkında bilgiler verilmeli. Fiziksel ya da ruhsal zarar verilmemeli. Gönüllü katılımcılar istedikleri zaman araştırmadan ayrılabilmeli. Ayrıca özel hayatın gizliliği ilkesine dikkat edilmesi gerekir. Sevgili arkadaşlar, birinci ünitemizin ikinci dersini tamamladık. Üçüncü derste görüşünceye kadar hepinize Allah'a emanet ediyorum.